Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
AK Parti.
Neden abi?
Abi biz geri zekalıyız, aptalız. Yani mal da gideniz.
Aynen.
Başka açıklayarak hiçbir şey yok.
Siz abi kesinlikle kime oy vermezsiniz?
Ya ben de gerizekalıyım. Ben de AK Parti'ye oy vereceğim. Sonuna kadar C H P.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
AK Parti'ye.
E neden abi?
Dini alet ettiği için siyasete.
Teşekkürler abi.
Biz de dindar birisiyiz ama alet etmemek lazım.
Teşekkür.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Az önce arabadan indim geldim. Soruyu merak ettim.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
H D P'ye.
H D P'ye. Neden abi?
Neden abi? Abdullah Öcalan savunduğu için abi. Ondan sonra ne
Ben C H P'liyim kardeşim. C H P'den başkasına oy çıkmaz.
Neden C H P abla?
Çok sevdiğim için.
Çok sevdiğim.
Atatürk'ü de çok sevdiğim için.
Abla size de soralım.
AK Parti'ye vermem.
AK Parti. Teşekkürler.
Ben de AK Parti'ye vermem.
Teşekkürler. Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
Söylemiyorum şu anda.
Söyleyin abi.
Söylemiyorum.
Siz abla?
AK Parti.
AK Parti.
Asla vermem.
Teşekkürler.
AK Parti. Ben de vermiyorum. Kesinlikle vermiyorum.
E, nedeni peki abi?
Nedeni? Ha, görmüyor musunuz? Geçim şartları çok zor. Hayat zor.
Teşekkürler.
Vermek için zekalı olmak lazım.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Vermezsiniz.
Evet.
AK Parti.
AK Parti'ye vermeyiz.
Neden?
Vermem, dünyanın, Türkiye'nin halini görmüyor musunuz?
Siz abi?
Biz AK Parti'ye vermeyiz tabii ki.
Neden abi?
Ben C H P üyesiyim çünkü. yirmi yıldır neler yapıldığı belli.
Siz abla?
Ben de kesinlikle AK Parti'ye vermem.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çocuğumun geleceği için vermem.
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. İnşallah da o kazanacak.
Kime oy vermezsiniz?
Gerisilerine.
Kimseye vermezsiniz.
Yok.
AK Parti'den hariç.
Evet.
Siz abi kime oy vermezsiniz?
İkimiz de aynı. Düşüncemiz aynı. Biz
Hangi partiye oy vermezsiniz?
C H P.
C H P oy vermezsiniz.
Evet.
Niye abi?
Vermem. Çünkü H D P ile beraber olduğu için, Amerika ile FETÖ ile beraber olduğu için vermem.
Hangi partiye oy vermezsiniz?
AK Parti'ye asla oy vermem.
Neden abi?
E, çünkü e, değişim zamanı gelmiş. Millet İttifakı diyorum ben.
Millet İttifakı.
Tek adam rejimi ülkemizi e, enkaza çevirdi.
Hangi partiye oy vermezsiniz kesinlikle?
Vermez mi?
H D P.
H D P.
H D P abi.
Neden?
Açık açık belli abi, terörü destekledi.
Terörü destekledi.
Aynen.
Siz?
Biz de aynı. Ben de aynı şekilde.
Teşekkürler.
İyi günler.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
A K P'ye.
Ee, neden?
Vermem. Ben Kemal'e veriyorum. Kemal'ciyim.
Soralım abla, hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
Şeye vermem. AK Parti'ye. Niye vereyim ki?
Kesinlikle C H P'ye vermem çünkü P K K ile birlikte hareket ediyorlar.
Öyle mi abi?
Aynen öyle.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
AK Parti'ye.
Ee, neden abi?
E, sevmiyorum düzenini.
Sevmiyorsun.
Ondan dolayı evet. Adam yanlış politikalar yapıyor. Ondan dolayı beğenmiyoruz. Kılıçdaroğlu baba gelecek, merak etme.
Teşekkürler. Size de soralım abi. Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
AK Parti.
Neden abi?
Her şey yanlış. O yüzden.
Her şey yanlış. Teşekkürler abi. Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz? H D P.
Neden abi?
Terör partisi olduğu için.
Teşekkürler. Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
AK Parti'ye vermem.
Neden?
Çünkü e, şimdiye kadar yaptıkları göz önünde. İnsanlar biliyor artık yani. Bundan sonra C H P.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
A K P veririm, başkası yalan.
Hangi partiye kesinlikle vermezsiniz? Bir parti ismi.
Ben, ben A K P'ciyim diyorum sonuna kadar.
Tamam. Tamam, sadece A K P.
Aynen.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
AK Parti.
AK Parti siz?
AK Parti.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
C H P.
Neden abi?
H D P ile işbirliği yaptığı için.
H D P ile işbirliği yaptığı için.
Aynen öyle.
Teşekkürler abi.
Evet.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
AK Parti.
E neden abla?
yirmi seneden beri sömürüldük, bir daha da sömürülmek istemiyoruz. Bu kadar.
Teşekkürler. Siz abla?
Ben de AK Parti'ye vermem.
E, neden abla?
Aynı düşüncedeyiz.
Aynı. Teşekkürler, sağ olun. Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
C H P.
Neden abi?
Abi bütün şer odaklarıyla bir olmuş.
Bütün şer odaklarıyla bir olmuş.
Evet.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Ö, vermem. AK Parti.
Neden abla?
Tek adam istemiyoruz.
Teşekkürler.
Demokrasi istiyoruz.
Teşekkürler. Kesinlikle hangi e, e, kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Hiçbir parti oy hak etmiyor.
Ha, hak etmiyor mu?
Hak etmiyor. Açık ve net söylüyorum.
Teş-
Hani o kadar çok ihtiyacı olan insanlar var ki yardım, yardım zamanı geldiği zaman parti, oy toplamaya gelince herkesin peşinde koşuyorlar ama işlerine gelene, kendi partisinde olan insanlara yardım yardım konusunda yardım ediyorlar. İhtiyacı olan insanlara yardım etmiyorlar. Hiçbiri de oyu hak etmiyor.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Kesinlikle AK Parti dışında hiçbir partiye oy vermem.
E, neden abi?
Ben AK Parti Yönetim Kurulu üyesiyim. Yeterli midir?
Teşekkürler abi. Abi soralım, kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Vermeyiz. AK Parti'ye vermeyiz.
E, neden abi?
Biz C H P'ciyiz.
Kesinlikle oy vermeyeceğin parti kim?
AK Parti.
Neden?
Ekonomiyi görüyorsun. Berbat bir dereceyiz. Gençlere iş yok. Zihni almış başını gidiyor. Uyuşturucu almış başını gidiyor. Yani.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
AK Parti'ye.
Neden abi?
C H P'li olduğumuz için.
Siz abi?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye vereceksiniz.
Evet.
Teşekkürler abi. Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Ben kesinlikle C H P'ye vermem.
Neden abla?
İstemiyorum, beğenmiyorum sistemlerini. Ben A K P'liyim.
Siz abla kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Ben de A K P'ye vermem.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle vermem.
Neden abi?
Neden? Bugüne kadar eee, seçim zamanlarında, yani daha önceki dönemlerde böyle tek başına iktidar olamamış. Bu ülkeye bir çivi çakamamış. Hele ki şu durumda kesinlikle veremem yani. Adamlar yedi kişi sekiz kişi bir aradalar ama hiç ümidim yok onlardan.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Kesinlikle tabii ki C H P'ye.
Neden abla?
Ay bunun nedeni sorulur mu ayol? <laughs>
Niye abla? Bir nedeni var.
E tabii ki teröristlerle işbirliği yapan maalesef benden oy asla alamaz.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
Ver, oy vermem. Oy vereceğim bir parti var. Cumhuriyet Halk Partisi, C H P. Oy vermeyeceğim de kesin bir parti var. A K P Partisi. A- AK Parti oy vermem.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Vermezsiniz. AK Parti'ye vermem ben.
Neden abi?
Neden vermem? Pahalılıktan.
Pahalılıktan.
Tabii. Pahalılıktan, ekonomiden.
Teşekkürler abi. Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
H D P'ye.
H D P. Neden abi?
Her şey ortada, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz abi?
Yeşil Sol Parti abi.
M H P ile A K P'ye.
M H P ile A K P.
Evet. Biz Yeşil Sol Partili olduğumuz için Yeşil Sol Parti. Eğer Yeşil Sol Parti e, şeye girmezse, Cumhurbaşkanı adayı zaten olmadığı için biz mecburiyetten dolayı C H P'ye vermek zorunda kalıyoruz.
Abi siz kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Yeşil Sol Parti abi.
Kesinlikle hangi partiye oy vermezsiniz?
Vermezsiniz M H P ile A K P.
Onlara.
Evet.
Teşekkürler abi.
Teşekkür.
Hangi partiye oy vermezsiniz?
Vallahi ben bu zamana kadar AK Parti'ye değil vermedim ama M H P'ye vermiştim ama bu saatten sonra ona da vermiyorum. Hani bilmiyorum artık hangisi kazanır bizim için, hiçbiri de bir açık olacak. Şu saatten sonra hiçbir şey değişmez ki. Ne değişecek? Bak benim eşim kanser hastası. Tek başıma çalışıyorum. Devlet bana niye destek vermiyor?
Ee, destek vermiyor mu?
Vermiyor.
Niye abla?
Eşim çalışıyor, eşimin iş yeri destekliyor.
Eşinizi iş yeri destekliyor.
Evet. Bunu parti desteklemiyor. Biliyorlar. Bak e, şey e, ne diyorlar bu e, H Y T'den emekli olundu ya. H Y T'den emekli olunduğu için eşime üç aylık raporu daha yatmadı. Neymiş H Y T ile uğraşıyorlarmış, durduruyorlar şu anda. Raporunu bile daha yatırmadılar üç aydan beri. Bekliyor. Sigortayı arıyorlar. Şu anda biz yoğunuz. Bayram sonu. Eşim şu anda tedavi görüyor. Bak orada kaldırımda oturan adam. Kanser tedavisi görüyor ve kalp hastası. Destek bana neymiş, ben çalışıyormuşum. Ben asgari ücret çalışıyorum ya. Ben ağır sanayide çalışıyorum, asgari ücret. Aldığım para sekiz bin beş yüz lira. Eşim çalışamıyor. Tek başıma, evim kira. Ben hangi birine vereceğim ki? Bana destek olmayan bir partiye hangisi olursa olsun. Bu C H P'de olur, AK Parti'de olur, M H P'de olur, kim olursa olsun. Benim başım sıkıştığı zaman ben hangi kime gidip dertimi yanacağım? Benim kimsem yok. Annem, eşimin de yok kimsesi. Annem yok, babam yok, kardeşim yok. Eşimin de kimsesi yok.
De, bana dev, devletim de destek olmaktan sonra ben ne yapayım devleti ya?
Kesinlikle oy vermeyeceğiniz parti hangisidir?
AK Parti.
Neden?
Ülkenin anasını bir kuru ekmeği bile alamıyoruz. Yani bizi ne, ne hallere düşürdü. Yani ne diyeyim yani. Daha bunun başka bir cevabı yok. Kendi ülkemiz doğal harikaları olan bir yer ama burada yaşamak istemiyoruz. Kaçmaya çalışıyoruz. Bizi kendi ülkemizde mülteci kısmına getirdi yani. Daha artık yeter yani. Krallık değil anasını satayım. Biraz da başkaları denesin. Bak gül gibi bir liderimiz vardı Selahattin Demirtaş. Ne sebeple attı adam içeri? Bana bir sebep versene. Ya. Bahsetti ya adamın acaba bundan iki ay, üç ay, dört ay, bir yıl önce Erdoğan yaptığı konuşmaları kendisi dinliyor mu yani? Verdiği demeçleri kendisi dinliyor mu? Yok dolar on lira olacak da enflasyon yüzde otuz olacak da hele bir dön verdiğin demeçleri kendin, söylediğin şeyleri kendin bir dinle bakayım. Hangi ağızdan, hangi kulaktan söylemişsin, dinlemişsin. Ya gerek yok yani. Yeşil Sol Parti her bir.
Hangi partiye kesinlikle oy vermezsiniz?
Hiçbir partiye vermiyorum. Tek benim şeyin başı, baştaki olanı.
Kim? Erdoğan mı?
Erdoğan.
Ee, neden AK Parti?
Bin tane oyum olsa bin tanesini de Erdoğan'a vereceğim. Bunu bil.
Neden Erdoğan?
Erdoğan'dan başkasına vermiyorum yani. Çünkü bak her devletin başına bak. Yani meyve veren ağaç taşlanıyor. Kuru ağaç taşlanmaz. Ne oluyor? Cumhurbaşkanı her devlet taşlıyor. Niye? Türkiye'yi savunduğu için. Savunmasa aynı ötekiler gibi darmadağın oluruz. Ben eski eskiden oğlum çalışan demir pas tutmaz. Ben altmış yaşındayım. Ben çalışıyorsam siz genç fidansız çalışamıyor musunuz?
Doğru abla.
Çalışmanız gerekiyor. Sigortanızı doldurmanız gerekiyor. Çalışmadığınız zaman ekmek yoktu.
Yağ olmuş dört yüz milyon abla.
Ne olmuş?
Yağ olmuş dört yüz milyon.